Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte bu çılgın çocuklarla, bu youtuberlarla, bu ekibimle birlikte ne oynuyorum? Benzin doldurmaca. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Oo. Hoş bulduk.
O da boyuna da kendini şarj etti lan. Ne ara değiştirdin?
La oğlum battery dash lan dash. Battery dash gibi dash.
Tamam. Bunu ince uçlu şarj aleti.
Ha işte Samet ne güzel
<laughs>
Tabii tabii.
konuşuyorsun ya. Eğer daha fazla battery dash istiyorsanız like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar.
Ha söyle abi.
Arkadaşlar şurayı toplanın hemen. Hemen koşacağız. Anka çabuk buraya koş. Buraya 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 koşacaksın Anka. Anka buraya koş. Çok şarjım doldu şu an var ya, düşüyorum.
Lan sakin ol lan. Bu çocuğu biri durdursun.
Ben de çok enerjiyim. Hiç
Koş koş
<laughs>
enerjim yok ama enerjiyim.
koş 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 koş.
Koşun. Koşun, kavga çıkacak.
Allah. Benzin dökülüyor.
Allah, kavga çıktı. Toplayın beyler. Beyler kavga çıktı.
Mavileri dalın arkadan arkadan vurun şunlara. Lan gel lan, sen nereye gidiyorsun lan öyle? Ha, sen nereye gittiğini zannediyorsun?
Anam şarj olamıyorum. Herkes bana vuruyor.
Allah.
Anam bana çok pis vurdular.
Oğlum bayağısını dövdük lan, ben %36 ile dönüyorum.
Ah öldüm ben.
Abi ben de %100 olmak üzereyim. Lan olamadık bir be. Heh oldum.
Dön abi dön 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 dön.
Oğuz %36 ile de dönebilirsin yani. %100 olman gerekmiyor.
Ben olacağım illa. Evet kendi takımmış.
Oha abi bunlar ne biçim vuruyor be?
Of,
Çabuk yerleştir.
Maviler.
Bırakmak için shift'e basın arkadaşlar.
Abi bizimki doluyor. Çok güzel gidiyoruz abi.
Şu an sadece %12 doldurabildik ama.
Tamam. Nasıl %16 oldu?
Tamam tamam iyi gidiyoruz.
uf.
Ama şu...
Ya %80'de öldüm.
Ya ha...
Çok yazık ya.
Abi beni niye öldürdüler?
Şu pembeye vurun abi. Pembelere vurun abi. Pembeleri oynattırmayın. Hadi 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 hadi.
Abi çok iyisiniz çok iyisiniz. Toplayın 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 toplayın.
Abi hepiniz toplayın hemen gidelim. Hadi hadi hadi.
Uf %60'da geri dönüyorum abi.
Ben de %100'e dönüyorum.
%47 ile geri dönüyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar Oğuz %100 çok önemli.
Abi ben yeşillere baskı kurmaya çalışacağım. Daha mantıklı olacak.
Ya sen güzel taşıyordun. Keşke şey mi yapsan diyecektim. Bilemedim ya.
O zaman Anka.
Aynen abi bence Samet'le ben kuralım.
Anka sen atak yapsana. Sen atak yapsana. Mavilere, yeşillere atak yapın.
Ama bir kişi yapmalı.
Ben yapıyorum.
O zaman mavilere yap abi.
Sen mi yapıyorsun?
Mavileri yapıyorum. Mavileri
%80'e dönüyorum. %80'e dönüyorum. Arkadaşlar şu an birinciyiz.
Hadi hadi Han kanal, hadi Han kanal. Yes abi şu fullendim. Hadi abi.
Süper.
öldürüyoruz biz.
Of adamı son saniyede var ya.
Aynen.
Hadi abi. Hadi abi.
Gitmelerine izin vermeyin arkadaşlar.
Samet kanka yeşillerin olayını bozsana abi.
Abi %100 öldüm ya.
Sen çok önemlisin şu an bizim için.
Tam yeşillere gidiyorum.
Abi geldim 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 geldim.
Allah, adam bana vura vura öldürecek beni. Ya öldüm. Arkadaşlar öldüm ben. Vaziyet kötü.
Adam aa, yok
Adamlar aldı
Hadi hadi.
iyi gidiyoruz.
gidiyorlar ama. Aldı gidiyor bir tanesi. Çok aldı. Gördüm çok aldığını.
Ya öldüm ya. Yeşiller çok pis abi, dikkat edin.
Of aynen abi çok hızlı geldiler.
Dalıyorlar ya.
Sırf PvP'ye giriyorlar zaten yeşile. Ben de anlamadım olsun.
Mantıklı aslında da. Hala birinciyiz ama.
Abi biraz vur kaç yapalım. Alalım alalım gidelim birazcık öyle yapalım şimdilik.
Lan gel lan buraya.
Hayır hem yeşillere dalıyorum hem mavilere dalıyorum.
Bak bak %100'ü doldurmuş.
Maviler de dalıyor arada.
Gidiyor şu anda önümdeki eleman.
Of. 80'le geliyordum vurdular biraz düştü.
Evet, %100'lü adamı öldürdüm arkadaşlar.
Süpersin abi.
Tebrik ederim.
Oh, yeşilleri taşıttırmıyorum ama.
Arkadaşlar bir adamı öldürdüm %80'de.
Süpersin.
Abi çabuk, çabuk olun.
%10 diyor.
Oo, Oğuzhan %100'e geliyorum. Oğuzhan öldürmesinler beni lütfen tut.
Abi öldürdüm.
Koş abi koş abi koş koş koş
Öldürdüm arkandaki.
Abi ben de
koş.
Helal olsun sana. %95 sadece düştü.
%90'la dönüyorum.
Lan geber be.
%90'la ben de döneyim bari.
Evet, dön dön.
Geber lan.
Kanka dön dön.
Abi ortalığı karıştırıyorum. Devam edin. Çok iyiyiz. Ya yeşiller çok kötü yaptı bizi ya. Şu an meydan onlara kaldı. Yeşillere kaldı meydan.
Ben dövüyorum abi dövüyorum abi.
Anka onların takımına gitsene. O koyarken göremiyorlar. Benzin doldururken göremiyorlar.
Aynen.
Ben gidiyorum.
Hadi bitirelim şu işi. Anka yeşilleri öldürmen
Abi
Arkadaşlar çok az kaldı.
lazım.
abi 90 var elimde geri dönüyorum.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Çabuk getir, çabuk getir. Oyunu bitireceğiz. Çabuk getir.
Abi %100'le geliyorum %100'le geliyorum sen.
O zaman oyun biter. Oyun biter aynen.
Oyun biter. Engelleyin diğerlerini.
Bilebilir.
Engelleyin yeşilleri özellikle.
Arkadaşlar bitirdiniz bitirdiniz hadi.
Yeşillere dal.
Yes
Bitirdi işte
Abi bitti.
be.
bu.
Oh.
Harikasınız ya.
Yine birinciyiz.
İşte bu be.
Yine birinci.
Evet, bu birinciliğe bol bol like istiyorum. Cidden çok iyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir kez daha sarılardayız. Hazır mısınız?
Hazırız bro.
Evet. Yeni bir birincilik.
Hadi bak. Biz kaybetmiyoruz hiç. Hadi abi kaybetmeden devam.
Hadi beyler.
Pil doluyordu.
Allah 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 Allah.
Yavaş yavaş doluyordu.
Hazır mısınız?
Samet baktın iyi gidiyorlar kanka, engelle tamam mı kanka?
Ay, hepsine dalıyorum. Aradan böleceğim.
Samet senin lakabın suikastçı, tamam mı? Adamları suikast yapacak.
Hadi Assassin's Creed hadi. Basın. Yardırın.
Assassin Cemal.
Beyler kafalarına vurun. Kafalarından sanki ölüyorlar.
Acaba bekleyip mi dalsak daha mantıklı olur?
Yo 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 yo. Dal gitsin. Ne alırsan kârdır.
Bak bak bak. Çakala bak.
Abi %100'le geri dönüyorum.
Dön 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 dön.
Çok güzel. Çok güzel.
Şu iksirleri bir toplayalım. Hadi. Ya of.
Ne oldu öldün mü?
Beni öldürdüler de ona sinirlendim. Neyse ben bunlara bir olay yapayım madem.
Çok iyi arkadaşlar, devam böyle. Meydan şu an boş. Yeşiller toplu iki kişi.
Oğuz yeşillere girmemiz lazım abi. Aldık gidecekler.
Dur ben onlara bir şey yapayım.
Takip et istiyorsan bir tanesini. İkisi birden gidemesin.
Ediyorum ediyorum. İkisini birlikte takip ediyorum şu anda. Yeşiller kusura bakmayın, size biraz öldürmek maksadıyla. Lan bırak.
%100 de gidiyorum. %100 de gidiyorum.
Oğuz geliyorlar.
Bırak lan. Lan sen benim gibi iyi misin lan? Ben asasinim oğlum.
Abi %100'le dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum.
Evet bu arada maviler bir pisleşti. Samet gidiyor musun mavilere kanka?
Dalıyorum. Gideyim mi onların şeyine?
Git git kanka.
Abi sonunda dayak yemişim. 95'le döndüm ya.
Tamam sorun yok. Çok güzel şu an.
Gittikçe çekişme şey oluyor, farkında mısınız arkadaşlar?
Aynen.
Ulan bir tane de bize bırakın be.
Heh. Ya öldüm.
Pislik mi abi? Ha? Ne oldu lan?
Geliyor, iki mavi geliyor.
Bas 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 bas.
Allah ben öldüm.
Yapma.
Yalnız mavileri iyi engelledim ben, söyleyeyim de.
Abi ben de çok engelliyorum şu anda ama acele etmeniz lazım.
Arkadaşlar engellemekten daha çok getirmeniz de gerekiyor söyleyeyim.
Of.
Aha harikasın.
%100'e dönüyorum.
Samet %100 de mi gidiyorsun?
Hı hı.
Aslanım benim. Çak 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 çak.
Çok.
Ben
<laughs>
Of öldürdüler.
%100'e geliyorum. %100'e geliyorum.
Çak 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 çak. Oo.
Aslanım benim be. Hadi arkadaşlar bitiriyoruz yine.
Abi ben bayağı engelledim. İki tane %100'lük öldürdüm.
Çok iyi.
Be, ne doldu bak.
İşte bu, işte bu, işte bu. İşte takımımdan bunu bekliyorum ya.
Hayır öldürdüler ya. Tam pembeliği öldürüyordum.
Pembeliler sıkıntı şu anda mavilerden daha çok.
Ben pembeye saldıracağım şimdi abi.
Allah, %100'e dönüyorum yine.
Evet pembeli gelen ilk kişiyi
Abi dön dön dön.
<laughs>
öldürdüm. Hadi %100. Vermedi. Verdi.
Arkadaşlar %100 dönmek zorunda değilsiniz her zaman. Yani küçüklerle dönebilirsiniz.
Abi
Yeter ki gelip doldurun.
Ana çok doluydu.
pembeler çok yakın.
Aldım hepsini, dönüyorum.
Arkadaşlar hadi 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 daha çok hızlı, daha çok hızlı.
Abi pembeleri bayağı engelledim. İki vuruşluk canları kaldı. Of maviler fena yedi pembeleri var ya.
Tamam çok güzel.
Abi fark açtık ya.
Yeter ki yesinler.
Abi son iki kişi istiyorum. Son iki kişi istiyorum. Hadi abi son iki kişi.
%63'le dönüyorum.
Tamam güzel. 96'larda falan kalacağız.
Alıyorum şu anda. Hem pembelere.
Ah.
Bay bay.
Abi toplayın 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 toplayın.
%57. Ben de geliyorum. Arkadaşlar herkes geri dönsün.
Çabuk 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 çabuk. Bitirin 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 bitirin.
Git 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 git.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Evet yine bir birincilik daha mı geliyor?
Hadi. Hadi. Ve birinciyiz bir kez daha. İşte bu be.
Abi.
Arkadaşlar muhteşemsiniz ya. Hepinizi tebrik ediyorum valla.
Yine ezdik.
Biz bu oyunda çok iyiyiz ya. Gerçekten bu mini game'de çok iyiyiz.
Oğlum hiç kaybetmedik lan şu ana kadar.
Evet aynen, şaşırtıcıdır.
Nazara geldi.
Eyvah, kesin kaybedeceğiz şimdi.
Evet, bugünlük bölümümüzün geldik sonuna. Eğer beğendiyseniz Battery Dash'i daha fazla like atmayı, bol bol like atmayı unutmayın. Gerçi bugün attığımız bölümde bayağı bir şey olmuştu.
Oğlum şunun adı, Türkçe adını söyle ya. Kendini şarj et.
Kendini şarj et, beni şarj et, Kaan'ı şarj et, takım elbiseliğe şarj ver. İnce uçlu. Anka Lady nerede?
Buradayım buradayım. Hop hop.
Evet, Anka Lady'ye de teşekkür ediyoruz. Geldi, ekibimize katıldı. Teşekkür ediyoruz ona da.
Ne demek, her zaman.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı gençler?
Senin yanaklarından öpüyoruz.
Öpüldüm şu an. Muç
Abone olmayı unutmasın.
Mükemmel bir oyun.
muç muç muç. Evet, abone
Abone almayı unutmayın.
<laughs> almayı unutmayın kanallarımıza. Abone olmayı unutmayın kanallarımıza. Görüşürüz.